Çetin Bey dün AK Parti Grup Başkan Vekili Muhammed Emin Akbaşoğlu EYT ile alakalı açıklama yaptı Ben de o sırada yayındaydım yayından sonra evet, oturdum, evet. izledim uzun bir süre izledim hatta Biraz üstü kapalı konuşmuş gerçekten yani tam bir tarih vermemiş tam bir açıklama yapmamış ama Ben de oturup izledikten sonra şunu şöyle bir metin çıkardık Diyor ki sözleşmeli personelle ilgili önümüzdeki hafta yasalaşma sürecini başlatacağız. Ee, ondan sonraki hafta, ondan sonraki izleyen haftada da EYT'lilerle ilgili yasal düzenlemeyi yasalaştıracağız diyor. Yani şunu demeye çalışıyor. Önümüzdeki hafta sözleşmeli personelin mesaisi var. Yani önümüzdeki haftada pas geçiliyor. Ondan sonraki hafta derken sizin söylediğiniz tarih 23 Ocak tarihine e, geliyor. 23 Ocak tarihiyle alakalı e, EYT'nin meclise geleceğini ifade ediyor. Nasıl değerlendiriyorsunuz? 23 Ocak tarihi e, önemli midir? E, yani çünkü artık ayın sonuna da doğru da geliyor bir yandan. Evet. Evet akşam ben de dinledim. Ee, tabii ki tarih net tarih veremediği için ama sizin bahsettiğiniz gibi ifadede net anlaşılıyor. Bugün öğleden sonra e, meclis görüşmeleri, meclise sunulacak sözleşmelerle ilgili e, düzenlemeler. Önümüzdeki hafta bunun yasalaşma süreci. E, zaten ondan sonraki haftada dediğine göre e, 23 Pazartesi günü başlar. En erken bu, bu şu demek, en erken 23 Ocak. Pazartesi günü EYT ile ilgili e, süreç başlayacak Murat Bey. En erken tabii ki bu. E, 23 e, Pazartesi mi olur? 24'üne sakar mı? Tabi o net olarak bilemiyoruz ama elimizdeki e, bizim anladığımız en erken tarih EYT ile ilgili 23 Ocak Pazartesi gününe denk geliyor. Ondan sonra zaten e, e, dediğiniz gibi 8-9 günlük bir süre kalıyor ayın bitmesine. Yani ayın sonuna e, yetişir mi, yetişmez mi, e, hızlı bir şekilde resmi gazetede çıkar mı onu tam kestiremiyoruz. Meclisin e, hızlı çalışmasına bağlı tabii ki bu. Yani her şey hazırsa zaten e, bunun mecliste çok e, beklemeyeceğini düşünüyorum her şey hazırsa e, diyelim bugün. Pazartesi 23 Pazartesi meclise geldi. Görüşmeler oldu vesaire. Salı görüşü, çarşamba görüşü. <laughs> yani ben çok hızlı gidiyorum. Cuma gününe resmi gazeteye yazsın mı yazsın mı? Tabii onu bilemiyorum ama. Siz, e... siz, biraz iyimser e, söylüyorsunuz. Onlar, <laughs> <Olmaz, gülüyor> ya, öyle olmasını istiyorum da o yüzden. Yani bu ay bitmeden e, çıkmasını istiyorum. Tabii ki e, ama... eee Muhtemelen de Şubatın ilk haftasına sarkacak gibi duruyor Murat Bey, bu resmi gazete süreci. Ondan sonra ihtimali var mıdır sizce? Ya inşallah geçmez ama o bir haftalık, 8 günlük e, mesai içerisinde hem e, meclis görüşmelerinde e, o, o, olur alınması, oylanması vesaire işte ne her neyse e, kabul edilmesi, resmi gazetede yayınlanması. Yetişebilir de Murat Bey, yani yetişmez diye bir şey yok. Biraz me meclisin olaya bakış açısıyla bağlı bu tamamen. Yani tek cümle şu, isterlerse yetiştirirler Murat Bey. Peki şimdi komisyon ayağı da olacak bu işin. Orada da tartışılacak, konuşulacak. Ee, yani şimdi artık bu iş biraz meclise gelme sürecinden dolayı Şubat'a kaldı gibi görünüyor bir yandan. E, sonraki evet. süreçle alakalı yani Şubat'tan sonraki süreçle ilgili e, komisyonda uzama e, o süreçte ilgili ertelenme veya farklı bir aksaklık olacağını düşünüyor musunuz yani burada e, çünkü 23 Ocak tarihi önemli bir tarih olarak artık karşımıza çıkıyor evet. e, onu da ifade etmek gerekiyor. Evet ya me meclise geldikten sonra ya yeter ki meclise gelsin geldikten sonra ben e çok uzayacağını, yani kimsenin artık bu işi uzatacağını uzatmak e, fikrinde olduğunu düşünmüyorum. E, buradaki e, kafalarındaki eğer şuysa biz, e, hani dediler ya 2023'e girdiğimizde bu mesele kapanmış olacak diye bir cümle e, sarf etmişler daha önce. Eğer 2023'e girmeden bu mesele masamızdan kalkacak ise bunun 2022'nin sonunda bunun e, tamamen yasalaşması gerekiyor. E, Şubat'a sarkması 2023 demek zaten. Yani e, söylemlerinde sapmaya neden olacak bu tarih. Çünkü hepimiz 31-12, 31-12 itibariyle bu işin biteceğini e, hepimiz e, hem bu konuda, gerek kendileri gerekse biz açıklamalarda. E, bence 31-12'de bu işin masada kalkması resmi gazetede yani yayınlanmış olmaz gerekir. Ya 2000 2000 şey Şubat Şubat sapması... biraz şey olur. Nasıl diyeyim? Biraz hedef sapması gibi bir şey olur Murat Bey. Yani hedef sapması olur. Bunun dışında da süreçle alakalı yani her geçen gün daha da bir yeni tarih verildiği için herkesin tabi ister istemez kafası karışıyor ne Ya hayır, şey, öncesinde? yani e, seçimlere yakın çıkarılacağını düşünenler de var. Yani bu, bu işin uzatılarak seçimlere yakın çıkarılacağını düşünenler de var. Hani inşallah biz ne dedik baştan beri Şubat'ta EYT'ler ilk maaşını alacak demiştik. ya e, yani inşallah o en azından bizim e, söylediğimiz, planladığımız işte şu ana kadar yapılan açıklamalardan çıkardığımız sonuçlarda yanılmayız. Dediğim gibi her şey hazırsa bu 8 günlük süre içerisinde bu işin bitirilmesi gerekiyor. Tamamen zaten. bitmesi yani, lazım değil mi? Bitmesi gerekiyor. Çok da uzatmanın bir anlamı yok zaten. Çünkü herkes hazır. Her şey hazır. Taslak hazır. Çok kolay aslında bunu. Ya taslağı biz bilemiyoruz ama e, Taslak içerisinde çok değişik şeyler varsa onu da bilemiyoruz. Ama sadece e, yaş konusuyla işte, EYT'nin eski haliyle e, kabul edileceğine dair bir taslaksa sadece bu zaten i, bir satırlık şey ilaveyle olacak iş. İlgili kanunlar ilgili kanuna ek bir madde koy, koyulacak. E, o haliyle yaş kaldırılacak. Eski sistem devam edecek. Ama taslağın içerisinde e, reform niteliğinde ek bir şeyler var mı yok mu? Bunlar üzerinde e, tartışmalar olacak mı olmayacak mı onu bilemediğim için. Normalde sadece EYT ile ilgili bir me mevzu varsa bunun çok rahat yetişmesi lazım diye düşünüyorum. Peki bu e, maaş konusuyla ilgili e, işte şu yasa şu zamanda çıkarsa maaş şu zamanda gelir gibi bir takım tartışmalar oluyor ya. E, Hı -hı. Mesela Şubat'ta yetiştirdiler Mart'a mı? Martta yetiştirdiler hangi tarihte diye. E, bu işin mevzuata göre e, durumu nedir? Yani yasanın çıkışıyla ilgili maaşın e, yani şunu sormaya çalışıyorum daha doğrusu. Yani işte yasa çıktı, e, dilekçeler verildi. ilk maaşı hangi ay alacaklar? E, o ayın içerisinde mi? Diğer ayın takibinde mi? E, bu önemli konulardan bir tanesi. Evet şimdi şöyle bir şey olacak zaten. Geçen ay da çok sıkışmıştık biliyorsunuz borçlanmalar konusunda 31 Aralık son gündü. Ee, insanlar e, e, sosyal güvenlik kurumlarında hep iyi olmalara sebep olmuştu. Biz, bizim e, tarihlerimiz hep sona kaldığı için bu maaş konusunda da öyle. 31 e, Ayın 31'ine kadar bu yasalaşırsa zaten yine e, bir şey olacak, bir başvuru e, paniği olacak. Diyelim 29'unda iş bitti, resmi gazetede yayınlandı. 30-31 yani iki günlük sürede başvuru e, şeyi var. Hakkı var. Yani Ocak için söylüyorum. Maaş kaybı olmaması için söylüyorum. Ee, öyle de bir şey var. Şöyle, resmi gazete eğer kanun geçti ama resmi gazete e, Şubat'ın birinde iki, birinde daha iyi çıksa Murat Bey, örnek veriyorum. Şubat Şubat'ın birinde resmi gazetede yayınlandı e, de başvurmak gerekiyor en erken. Yani yine yine Şubat'a sarkacak, yine ilk bağışlar Mart'ta alacak. Onu demeye çalışıyorum. Diğer ayın takibinde evet. her türlü ota... Evet. Diğer döneme yani Yani Şubat'ta yere... da sarkabilir. Peki. Dediğiniz gibi. Ee, evet. şimdi...